Arkadaşlar herkese merhabalar. Epey zamandır e, video çekip yükleyemiyordum. E, biraz yoğunluklar vardı. Ondan mütevellit. Bugün hem hava güzel e, hem de böyle bir değişiklik olsun, bir yürüyüş yapayım istedim. Aynı zamanda da size Ayaş'ın e, bazı daha önce göstermediğim yerlerini göstereyim istedim. Daha önce ben Ayaş'la ilgili iki tane video çekip yüklemiştim. E, bu artık Ayaş'la ilgili son video olacak. Ayaş'ın daha önce Aşağı Ayaş bölgesinde videolar çekmiştim. Oraları size anlatmıştım. Bugün artık yukarı Ayaş e, tarafıyla e, yukarı Ayaş tarafını anlatmaya çalışacağım. Ayaş'ın yukarı tarafının da aşağı Ayaş gibi aslında güzel görünmesi gereken e, yerleri var. E, buraları sizlerle paylaşacağım. Hadi şimdi başlayalım. Arkadaşlar burası e, Ayaş'ın artık en yukarı kısmı. Buradan daha yukarıda herhangi bir yerleşim vesaire yok. Yerleşimin bittiği yer. Burada bizim bir türbemiz var. E, Toprak Dede, Toprak Dede Türbesi olarak bilinen bir türbe. Aslında biz bu zatın e, kaynaklarda Ahmet Dede isimli bir şahsiyet e, olarak yaşadığını biliyoruz. Ama kendisiyle ilgili net bilgiler yok. Hangi tarikata mensuptu onu bilemiyoruz. Ama bu zata Toprak Dede denmiş. Neden Toprak Dede deniyor? Çünkü toprak yeme hastalığı olan çocukların buradaki türbeden alınan toprağı yedikten sonra iyileştiğine inanılıyor. Bundan dolayı da e, buraya Toprak Dede ismi verilmiş. Bakın burada üç tane böyle mezar var. Mezarlar tabii yeni mezarlar. E, taşları falan yeni. Biz tabii modern tıbbın geliştiği bu çağda e, bunların sebebini biliyoruz. Buna Pika sendromu deniliyor. İşte çocuklarda özellikle demir, kalsiyum gibi vesaire gibi eksikliklerden kaynaklı toprak yeme hastalığı olarak biliniyor. Ama tabii modern tıbbın gelişmediği bir çağda insanlar kendilerine şifa arıyorlardı. Bunun İslamiyet öncesine aslında dayanan kökenleri var. Kam inancından ötürü kamların aynı zamanda şifacı olması ve İslamiyet'e de bunun şifacı pirler, dervişler şeklinde girmesi olarak değerlendirebiliriz. Buranın bu şekilde bir özelliği mevcut. Tabii artık şimdi bir tahlille insanlarda demir, kalsiyum, çinko ne eksikliği varsa bunlar öğrenilip ona göre gerekli tedaviler yapılabiliyor. Ama bundan bir yüz yıl önce tabii bunlar bilinemiyordu. Türbede yatan zatın on yedinci yüzyılda yaşadığına inanılıyor. Tabii buradaki kabirlerden hangisi Ahmet Dede'ye ait bilinmiyor. Muhtemelen diğerleri de kendinden sonra gelenler, kendinden sonra gelen şeyhler, dervişlere ait olması muhtemel. Şimdi gezimize devam edelim. Arkadaşlar, Ayaş'ta bizim böyle güzel tarihi konaklarımız da var. Şu an e, Ayaş'ın yukarı kısmında Hacıveli mahallesindeyim. Burada bizim tarihi bir camimiz var. Killik Camii isminde. Hacıveli Camii olarak da biliniyor. Burası e, az önce ifade ettiğim gibi Hacıveli Mahallesi. Önceden Osmanlı döneminde mahallelere isim verilirken o bölgede bulunan e, camiden genellikle bunlar isimlerini alırlardı. Yani Hacıveli Camii varsa aynı zamanda burası Hacıveli e, Mahallesi olurdu. Buranın bir başka ismi de Killik Camii. Biz buranın kitabesinden e, Hacıveli isimli bir zat tarafından bin beş yüz altmış yılında yapıldığını anlayabiliyoruz. Moloz taştan bir cami. Böyle klasik Ankara camilerine bir örnek. Minaresi nevi şahsına münhasır ee, özel bir minare ama daha sonra yapılmış bu ahşap minare. Tabi caminin içerisinde göstermek isterdim ama sanırım kilitli. Evet. Maalesef cami kilitleme hastalığından dolayı caminin içerisini gösteremiyorum. Bu klasik Ankara camilerinde bizim sıklıkla gördüğümüz alçı mihrap örneği vardır. Bunlar Ankaralı ustaların bu mihrap e, tekniğinde e, oldukça gelişmiş olmasından dolayı bu tekniği Ankara camilerinde fazlasıyla kullanmışlar. Bunlar özellikle ışık yandığı zaman böyle güzel bir görüntü meydana getirir. Bu şekilde burası da klasik Ankara camilerine bir örnek. Ben daha önceki e, çektiğim Ayaş videolarında buna benzer e, mihrap örneklerini sizlere göstermiştim. Bu şekilde bir camimiz. Hadi devam edelim. Arkadaşlar, Ayaş'ta gezimize devam ediyoruz. Şu an Ayaş'ın aslında termal sularıyla en önemli yerlerinden birisi olan e, Karakaya Kaplıcası'na geldim. Burası bir çifte hamam olarak yapılmış.
Bir hamam. Yani çifte hamam derken hem erkek hem kadın bölümü olarak yapılmış. Anadolu Selçuklular zamanında yapıldığı tahmin ediliyor. Ama buranın e, termal sularından dolayı bir daha evvelki daha evvelki bir Roma hamamının üzerine inşa edilmiş. Burada bir çeşmesi var. Çeşmesinin kitabesi yok. Bu şekilde şu an burası atıl durumda. Ee, herhangi bir faaliyeti yok. Daha önce burası faaliyetteyken artık e, kapanmış. Neden kapandığını da bilmiyorum açıkçası. Bu şekilde buradan gelen suyun aktığı da bir buraya bir kuyu gibi bir şey yapmışlar. Burası bu şekilde Ankara'nın Karakaya kaplıcası. Şimdi arkadaşlar on sekizinci yüzyılda Osmanlı'daki tımar ve iltizam sisteminin bozulmasından ötürü e, voyvodalık yapısı teşkilatı kuruldu. Daha önce bu voyvoda ismi Eflak ve Boğdan beylerine veriliyor biliyorsunuz. Herkesin de bildiği meşhur e, bir Kazıklı voyvoda var. Ama bu daha sonra şehrin e, yerel yöneticilerine daha çok verilen bir isim. Bunlar tabii ekonominin de bozulmasıyla verginin sağlıklı bir şekilde toplanamaması e, vesaire sebeplerden dolayı bu voyvodalık müessesesi pek çok yerleşim yerinde bulunuyor. Bunlar bağlı bulundukları köyleri de subaşıları, yani atadıkları subaşıları vasıtasıyla e, tayin ettiriyorlar. Tabii Kazıklı Voyvoda psikopatın teki. yirmi üç bin Türk'ü, yirmi bin Pomağı e, katlettiği düşünülüyor. Ama bizim e, daha çok on yedinci ve on sekizinci yüzyılda gördüğümüz bu voyvodaların görevleri e, vergileri toplamak, e, savaş zamanı asker toplamak, eşkıyalık faaliyetleriyle mücadele etmek e, gibi e, görevleri var. Bizim Ayaş'ta bildiğimiz bazı voyvodalar var. Kaynaklarda gördüğümüz işte Mehmet Tahir Ağa gibi bir voyvoda var. Esat Ağa var. bin sekiz yüz sekiz yılında Beypazarı voyvodasıyla birlikte bir eşkıyalık faaliyetine karşı e, bir tedbir alıyor. Bunlar olağanüstü e, yetkileri var. Aynı zamanda kendilerine bağlı hapishaneler var. Yine kendilerine bağlı bir polis gücü diyebileceğimiz bir emniyet teşkilatı var. Bunlarla da emniyeti sağlıyorlar. Şimdi size belki de e, Türkiye'de çok örneğini göremeyeceğiniz bir yapı göstereceğim. on sekizinci yüzyıldan hatta on yedinci yüzyıla da inebileceği söyleniyor. Kalmış bir voyvodanın e, yaşadığı evi göreceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, burası şu karşımda gördüğünüz yapı on sekizinci yüzyılda yaşayan Ayaş'ta görev yapan voyvodaların konakladığı ev. Bakın böyle kocaman bir bina. Burası daha sonra restore edilmiş. Bu şekilde böyle düzenli bir yapı değildi. Yer yer yıkıktı. Hatta iç mimari, içinin mimarisini daha önce az çok görebiliyorduk. Şimdi iç kısmını kapatmışlar. E, kapılarını kapatmışlar. Ama dışarıdan bu şekilde görebiliyoruz. Bayağı haşmetli büyük bir yapı. Ayaş voyvodaları Ayaş'ta görev yaptıkları müddette buradaki bu büyük e, moloz taştan yapılmış bu konakta e, yaşamışlar. Tabii bizim bildiğimiz e, voyvodalar Mehmet Tahir Ağa gibi, Esat Ağa gibi bazı voyvodalar var. Bunlar da muhtemelen bu taş binada konaklayıp Ayaş'ı buradan yönetiyorlardı. E, bunlar eşkıyalık faaliyetlerine karşı da oldukça tedbir almışlar. Özellikle e, Beypazarı ve Kazan Voyvodası ile birlikte o dönem e, meydana gelen büyük bir eşya, eşkıya faaliyetine Ayaş Voyvodası'nın üçü birlikte tedbir aldığına ilişkin kaynaklarda bazı rivayetler mevcut. Burası hemen e, Karakaya Hamamı'nın üst kısmında olan bir yapı. Ama herhalde restore ediyorlar. Giriş kısımları kapalı. Orayı da bu şekilde göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, Ayaş'la ilgili daha önce iki kere video koymuştum YouTube'a. Ee, bu onun üçüncüsü oldu. Yukarı Ayaş kısmı ile ilgili olan oldu ve son oldu. Artık Ayaş'ı burada bitirmiş olduk. Daha sonra yine e, böyle fırsat buldukça sizlerle böyle gezdiğim yerleri paylaşmaya e, çalışırım. Bunları sizlere aktarmaya çalışırım. Bu vesileyle ben şimdiden herkese e, iyi seyirler diliyorum.